Evet, bugün son maçımızı oynadık. Ee, bizim için e, güzel bir maç oldu. Ee, Moldova iyi takım. Yeni hocalarıyla beraber iyi bir kadro kurdular. Ee, bayağı defansif oynadılar bugün. Ee, ilk yarı biraz tabii ki zorluklar çektik ama top hep bizdeydi. İyi, iyi aksiyonlar yaptık e, önde. E, ikinci yarı tabii golü bulunca daha da rahatladık. Ee, bu maçtan, işte yarından sonra artık e, turnuvaya odaklanacağız ve iyi hazırlanacağız inşallah. Şunu söyleyeyim, e, açılış maçı olduğu için tabii ki bizim için e, çok özel, ayrı. İnşallah iyi başlayacağız. E, İtalya milli takımı e, çok güçlü. E, iyi oyunculara sahipler. E, bizim takım da çok güçlü. Biz iyi hazırlanacağız. E, oraya gidip tabii ki galibiyet için gideceğiz. E, ne olursa olsun sonuna kadar savaşacağız. Ya o an işte spontan geldi direkt. E, Burak abimi arkada zaten gördüm direkt pas atmadan önce. Güzel oldu. Ee, sadece o gol değil. Bugün çok e, aksiyonlarımız vardı maç içerisinde. Ee, bunu devam yapmalıyız böyle. Ee, inşallah diğer maçlarda da görürüz. Burak abi bizim için çok önemli. Ee, zaten şampiyon oldu. Takımı şampiyon yaptı daha doğrusu. Ee, onun moralini, moralini yüksek tutmamız lazım. Böyle asist yaparak e, kendine geliyor. İyi e, motivasyonlu oluyor. İnşallah e, böyle devam eder. Biz de tabii ki kardeş olarak her zaman arkasındayız. Ya dediğim gibi ben e, şimdi transferle ilgili konuşmak istemiyorum. E, gayet e, şampiyona, e, şampiyona e, konsantre olmak istiyorum. Ondan sonrasına bakarız ve hayırlısı neyse olsun benim için inşallah. Vallahi onlar bence bizi e, iyi tanıyorlar, bizi iyi biliyorlar. E, tabii İtalya Ligi'nde çok e, arkadaşlarımız var. E, büyük de konuşmak istemiyorum. E, biz oraya gidip de korkarak top oynamayacağız. E, galibiyet almaya gideceğiz oraya. Teşekkür, Teşekkür ederim abicim, sağ ol.